Aziz Türk milleti, saygıdeğer milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz tasarının altıncı maddesine dair olarak vermiş olduğumuz önergemiz hakkında söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisi saygılarımla selamlarım. Saygıdeğer milletvekilleri, tasarının bu altıncı maddesiyle birinci olarak İcra İflas Kanunu'nda yapılan bu değişikliklerin yürürlük tarihinden sonra yapılan iflas erteleme talepleri hakkında uygulanması, ikinci olarak derdest olan dosyalarda kayyum olarak atanan kişilerin on gün içinde Adli Yargı Adalet Komisyonu'na bildirilmesi, üçüncü olarak da üçten fazla dosyada görevi devam eden kayyumlara yeni görev verilmemesi öngörülmektedir. Dün gene bu kanun müzakereleri esnasında ikinci madde çerçevesinde yaptığım konuşmada da belirttiğim gibi iflas erteleme müessesesi A K P iktidarı döneminde iki bin üç yılında ödemede zorluk çeken şirketlerin ve kooperatiflerin bu durumda üzerine gelen özellikle bankalar ve finans kuruluşlarının baskılarından kurtulabilmesi için, onları zor durumdan kurtarmak için getirilmiş bir düzenleme olmakla birlikte ne yazık ki özellikle piyasada bu müessesenin suistimal edilmesi sonucunda dün de pek çok hatip ifade etti. Şimdiye kadar binlerce şirketin iflas erteleme talebi ve bunların önemli bir çoğunluğunun da iflas erteleme talebinin kabulüyle neticelenmiş. Bu yönüyle de bir taraftan doğru sonuçlar doğurmakla birlikte öbür taraftan da ne yazık ki bu müessesenin sıkça istismar edilmesinden dolayı birilerinin, bazı firmaların iflas erteleme müessesesini istismar etmesi suretiyle adeta bunu bir borç ödememe aracı olarak kullanmasıyla sonuçlanmış durumda. Şimdi bir benzetme yaparsak, bir hasta var ve gerçekten e, canıyla e, boğuşuyor. O anlamda bu hastayı biz hayata döndürmeye gayret etmek durumundayken daha şimdiden e, işte morgunu tespit ediyoruz. Daha şimdiden cenaze namazını nerede kılacağız, camisini tespit ediyoruz. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla ekonomimiz ne yazık ki içi hava dolu bir balon gibi ve bu anlamda firmalarımız gerçekten zor durumdalar. Dün de ifade ettim, Türkiye'de ilk beş yüzde yer alan pek çok firmamız ne yazık ki özellikle yıllardır ödemelerini düzgün, dürüst bir şekilde yapıyor olmalarına rağmen ekonomik koşullardaki sıkıntılardan dolayı iktidarın yanlış ekonomik, sosyal, siyasi ve dış politik stratejilerinden ve siyasetinden dolayı zor durumda kalmak suretiyle bu müesseseye müracaat etmek zorunda kalıyorlar. Burada bizim için önemli olan ve özellikle vurguladığımız, altını çizerek vurguladığımız husus şu.
İktidar Partisi iflas ertelemeye ilişkin bu düzenlemeleri, iflas erteleme müessesesine ilişkin bu düzenlemeleri yaparken bir taraftan gerçekten zor durumda olan, dolayısıyla iflas erteleme talebi sayesinde ekonomik varlığını ve devamlılığını sürdürebilecek durumda olan şirketleri, kooperatifleri korumak suretiyle onların üzerine adeta üşüşen başta bankalar olmak üzere finans kurumlarının bu gaddarlıklarından korumaya çalışmalı elbette. Ama diğer taraftan da bunu istismar eden şirketlerin, bunu istismar eden kooperatiflerin böyle bir iflas erteleme talebini mahkemenin kabul yönünde karara bağlamasıyla birlikte onun ticari etkileşim içinde bulunduğu onlarca, yüzlerce firmanın dürüst hareket eden, güven ilkesine dayalı hareket eden, basiretli bir tacir gibi hareket eden ama piyasa koşullarından dolayı zor durumda bulunan şirketlerin de bu çerçevede onlardan dolayı kendilerinin iflas erteleme talep edecek durumlara, dolayısıyla bu çerçevede mağdur olmalarına yol açacak durumlara gelmesini engelleyecek tedbirler de ikisini aynı anda almak durumunda. Yani bunların tamamı işin açıkçası istihdam üreten, katma değer üreten, ekmek veren şirketler. E bunu istismar edenle bunu gerçekten kullanmak durumunda olan iki ayrı firmayı aynı muameleye tabi tutmak hakkaniyetli, adaletli bir durum değil. Dolayısıyla iktidarı elinde bulunduran siyasi parti bu konuda furkan olmak durumunda. Hakla batılı, doğruyla yanlışı birbirinden ayırmak durumunda. Bu çerçevede vermiş olduğumuz önergemizin kabulünü talep ediyor. Yüce Meclisi saygılarımla selamlıyorum.